Let's go.
Senin enişten, değil mi? Niye gülüyorsun sürekli ya? Allah Allah. Mutlu oldun.
Esra Hanım.
Kemal Bey.
Üzerinde olan aracımın satışını istiyorum.
Vermiyorum. Üstüne de oturacağım.
O zaman arabanın satışını vereceksin.
Vermiyorum.
Kimin parasından alındı?
Bana ne, vermeyeceğim.
Benim onlara DNA açıklamama gerek yok ki.
O araba benim zaten.
Araba kimin üzerinde kalacak desem daha çok dikkatlerini çeker.
O araba benim.
Vallahi ya.
Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç onu. Kop gel onu. Dön dön, diğerine dön, diğerine dön. Diğerine. Dön. Gel, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Diğerine çık. Diğerine git. Hah, çık. Dur dur. Git şimdi. Öne doğru git. Hayır. Diğer önüne. Diğer bas. Git. Korkma, git. Bas ona. İkiye böl.
Çocuk komutla çalışıyor ya.
Gel koşarak gel. Koş, ağzıma ver. Ya. Ya dur bir dur.
Şimdi. Eyvah düşmesin.
Beni bu hale siz getirdiniz. Bak ben böyle cümleler duyunca, böyle şeyler izleyince aklıma kötü şeyler gelmiyordu. Beni bu hale siz getirdiniz. Siz gerçekten beni bozdunuz. Bak çok terbiyesizim ya.
Nereye? Tokalı tokası. Nereye nereye?
Ne bakıyorsunuz öyle mi? Ne?
Nereye?
Fena
Ne diyor? Ben biraz sessizleşmek istedim. O kadar bağırdı ki.
Olaylar.
Bir sırrın varmış senin.
Evet.
Kulağıma gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın.
Evet. Çok.
Ve aslında sen kaç yaşındasın Su?
Ya Kemal Bey, özür dilerim.
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu?
Ne? Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
30.
Aa. Ne? 30 yaşında mı? Has. Kaldıramam. Yo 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 yo, bu bilgiyi kaldıramam. Nasıl bu zamana kadar bizi kandırmış olabilir ya? Aa!
Bana ne amına koyayım, 30 yaşındaysa 30 yaşında.
Güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum.
Bu efsane. Bu efsane. Aa.
Güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum. İnsan olarak seviyorum.
Ah Cengiz Bey.
İnsan, insan. Ben onu insan olarak seviyorum. Parası, pulu ve güzel için değil.
Esra'cığım bir dakika. Duydun mu?
Ben onu insan olarak seviyorum.
Efendim insan olarak seviyorsun.
Ben para, pul ve güzel için değil. İnsan olarak seviyorum.
Çok güzel. Hakaret de etti.
Yani herkes biliyorsun.
Demek Esra'cığım duydun mu?
Duydum.
Ne hissettin?
Bütün kalbinle sevdiğini hissettim.
Esra eşittir Türk kızları, yemin ederim ya. Bu kadar keko olunabilir ya.
Herkes... Şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsan.
Ve ben dünyalıyım.
Dünyayı gezmeye alışmışsın. Aynen.
Önemli olan bu yani.
Aynen.
Dünyalı olmak.
Ben de Adanalıyım.
Öyle mi?
Aynen.
Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyorsun yani.
Aynen öyle.
Eyvallah kardeşim. <laughs>
Başlıyor.
Beni dolabımla bırakın Zahide Hanım. Biraz enerji gelsin ya. Ay.
Gel.
Niyet ettim Allah rızası için.
Allah.
Aa! Bu ne? Bu ne?
Bu ne gerçekten ya?
Sonra ben bunu yüzüme sürünce bak pis oldu.
Sürme, sürme.
Neden? Yok, başka türlü anlatsam anlamazsın.
Allah'ım. Ay. Ay.
Hayır, hayır, hayır.
Ay yat Allah'ım.
Lütfen. Eşimin ütülediği.
Ah yazık, yapma yapma.
Ya sevgili Show TV, Star TV, A TV. Yani bizi linçliyorsunuz. İzlenmek için bir şeyler yapıyoruz diye. Şu halinize bakın, kaç yaşında insanlarsınız. Bunlardan şey kasmaya çalışıyorsunuz. İzleyici kasmaya çalışıyorsunuz. Hiç yakışıyor mu sizin gibi koca koca televizyonlara? Hadi biz neyse, bizim o kadar gücümüz yok. Ay size hiç yakışıyor mu bu saçma sapan hareketler? O kadar büyük televizyonsunuz siz. O kadar büyük şirketler. Aklınıza bu içerikler mi geliyor gele gele? O kadar çalışanınız var.
Allah'ım.
Hanginizin dolabı
Bu adam müthiş mi? Ne diyorsunuz? Bu adam deli arkadaşlar.
temiz? Ay ne var? Ay! Git kocana ayla. Ay. Sirkeyle karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı?
Yok.
Var.
Ne işe yarıyor?
Aa. Ah.
Bu adamı bunlar yapılsın diye para verilmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Ne oldu? Niye? Aa, senin dolabını şimdi eve gidelim, çekelim bakalım gör. Aa, ama.
Kübra iyi misin kuzum? Bugün sende bir farklılık var. Bir şey falan mı içtin? Nasıl bir farklılık var? Harbi mi? Bir bakın bakayım nasıl bir farklılık var. Söyleyin bakayım.
Adam bizi güldürmek için yapıyor. Deli misin? Ben gülmedim. <laughs> Komik değil. Ama daha bir güzelsin. Güzel olmuş. 3 duble rakı. Hayır. Rakı içsen 3 duble rakı içsen şu an falan diye konuşuyor olurdum. Koca Karı Ansiklopedisi gelmiş. Hanginizsiniz? Melis mi Volkan mı? Hoş geldiniz. Daha güzelsin ve daha enerjiksin. Çok dinlendim Yiğit o yüzden. Bir de mutluyum. Evet, kaşlarımı da incelttim. Güzellik desem var, eğlence desem var. <laughs> Ama biraz kafa kırık gibi korkmaya başlıyorum. Ondan korkabilirsin, doğru. Abla bugün daha mutlusun. Evet Canbazcığım, hadi devam edelim. Boş verin beni.
Sirke ne işe yarıyor?
Ay yapma Allah aşkına.
Ah yanıyorum. Zahide Hanım vallahi yanıyorum kız.
Havva Hanım, sizi otelden aldık. Sizinle babanız görüşmek istedi.
Babam nerede?
Evinde bekliyor.
Ay ben o eve girmem.
Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya, ne oluyor yani?
Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum.
11 yıl geçmiş.
Yaşlığım olsun istersen 100 sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya.
Kim bekliyor?
Ya yapılan büyüler.
Bu ev seni yemez.
Chat, bir şey sormak istiyorum. Büyü denen şeye inananlar var mı? Teşekkür ederim Yiğit. Cansın. Bıyığını aldın mı? Kanka daha bir hafta önce aldırdım. Şu an yok yani. Öyle bir şey görüyorsan gölgeden dolayı görüyorsundur bak. Var mıymış chat? <laughs> Yok, var, yok. Yani ben pek emin değilim. Yani %50 %50'yim. Olabilir, olmaya da bilir. Yani hani hiç şahit olmadığım için şey yapamıyorum. Ya ben bir tık inanıyorum aslında sanki. Kur'an'da geçiyorsa %100 vardır o zaman. Abi neden büyü ne ya?
Ya sen de olsun, onlar bir şey değil. Onlar bir şey değil. Gel kızım gel gel gel.
Gelmem ya. Baba. Senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye.
Geçme, bende büyü mü var? Gel sen eve ya.
Kadın delirmiş.
Büyü geçsin bana geçsin senin büyün gel ya.
Baba ben günlerce uyumadım. Gecelerce vallahi billahi uyumadım. Kapıdan içeri girdim beni çevre alırlar.
Sen tanıyorsun değil mi Minnaz?
Tanıyorum, kaç gündür de seyrediyorum. O ne çıkmış öyle? Büyümeyi nerede çıkmış? Sen akılsız mısın? Sakın öyle. Öyle bir şey yok.
Sonunda Havva Palu'yu eve sokmayı başardılar.
Ben senin bugün alt bedenini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum.
Bence de var Şahin.
Uyumlu mu?
Gözlerin mi bozuk?
Yok, gözlerim çok iyi görüyor.
Alt bedenini zayıf gösteren pantolon diye buna mı dedi?
Sonunda Havva Palu'yu eve sokmayı başardılar.
Ben senin bugün alt belini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu
Bu kadının gözlerini silmişler muhtemelen. Perdeleri inmiş. Yanlış görüyor. Captain 33 Prime'lerimize katılmış. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Prime'ı bana kullandığın için hemen Discord sunucumuza gir.
Mu?
Gözlerin mi bozuk?
Yok, gözlerim çok iyi görüyor.
Şüpheliyim.
Mesela seni çok yakışıklı görüyorum.
Belki uzağı göremiyorsundur. Yakını görüyorsun da uzağı göremiyorsun.
Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Uğurkan söylediği için mi burada tutuyorsun?
Yok, ben yaparım böyle şeyler genelde.
<laughs> Ya yemeyin beni.
Kabul ederim dedim.
Uğur'cum, sen bilmediğini idrak edemiyor musun çocuğum?
Babam da dedi ki Ben de biraz anlama kıtlığı.
Sen de
Bende de biraz var. Anlıyorum seni kanka, çok iyi.
Anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti
Ya hiç olmazsa kabul ediyor çocuk.
mi, nereye gittiler, yanında mıydı değil miydi, kahve içiyordun tek başıma gördü, üçümüz beraberdi, bir o kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman.
Ve yine söylüyorum, yine söylüyorum. Sen bu pantolonu giyemezsin. Giymemelisin. Anlatabiliyor muyum?
Ne yaptın? Dün geldim, bugün sen...
Kemal Doğulu arkadaşının saçını kesti. Flash flash flash. Tüm Türkiye bunu duydu mu? Çünkü tüm Türkiye bunu duymadan yaşayamazdı. Yani biz linçleniyoruz normal bir şey yaptığımızda. Şu hareketler linçlenmiyor ya halk tarafından. Ben hiçbir şey demiyorum.
Benim erkek arkadaşım hakkında böyle bir yorum yapamazsın.
Dün geldim, bugün geldim diye bir şey yok. Bu evde herkes her şeyi her konuda yorum yapabilir.
Herkes her konuda yapıyor mu?
Evet yapıyor.
Herkes her konuda yapıyor mu?
Yapıyorum. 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 Var mı?
Yapıyorum biliyor musun? Sen ne yapıyorsun? Erkek arkadaşıma sosyal medyada bana karışamazsın kızım.
Yaptım işte. Ne olacak?
Hayırdır? Hayırdır?
Allah Allah, sen önce ona sahip çıkacaksın.
Hasta abi, yapmayın ya.
Sen görürsün. Sen görürsün, bu birinci round.
Hey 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 hey, tamam.
Baba bakışına bak.
İftarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem. Ama seni burada yerlere serer öyle giderim. Haberin olsun.
Woo!
Aşkım sen hastasın, tamam.
Haberin olsun.
Tamam.
Aşkım sen hastasın.
Sen ne bağırıyorsun o zaman ya? Allah Allah.
Bak bana bağırma.
Sen de öyle Ya nasıl oluyormuş?
bana bağırma.
Sen haftalardır bağırıyorsun burada. Bağırmadan derdini anlatamıyorsun.
Haber?
Ne olur kısmetse olur bir daha olsun ya. Lütfen ya. Bunları izlemek çok eğlenceli ya. Yazalım mı Kanal D'ye? Chat aynı anda Kanal D'ye mail atalım mı? Aynı anda hep birlikte. Şey diye. Kısmetse olurun tekrar başlamasını istiyoruz diye. Kısmetse olmasın. <laughs> Ne olur olsun içerik çıkar yayına. Abi bu kadar varoşluk olamaz ya. Ama ben sizi düşündüğüm için diyorum bebeklerim. Şimdi biz onları izleyeceğiz, izleyeceğiz. Sonra diyeceğiz ki oha ne kadar güzel bir hayatımız varmış. Böyle insanlar da varmış bu hayatta. Oha kendimize şükürler olsun diyeceğiz, anladınız mı? Sen katılırsan kabul ederiz. Yok artık. Kafalar güzel içerik var, onu aç. Discord link kanalına atıyorsunuz. İzlemek istediğiniz videoları.
Bağırmadan derdini anlatamıyorsun.
Haber?
İyi bebeğim sen.
Çok iyisiniz ya.
Okey. Tulum fena
Biz çıkalım. Stüdyoyu terk edelim. Bir iki dakika baş başa kalsınlar.
değil.
Ya çok şeker. Çok sevdim.
Buyursunlar, herkes sussun.
Ahtapot ızgara.
İşte buyurun.
Ana vallahi korktum gerçekten. Vallahi bunu sadece televizyonda görmüşüm, bir de burada gördüm. Gerçekten.
Ben televizyonda da görmedim.
Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani. Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani, ismini de bilmiyorum.
İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı.
Biz onu yiyeceğiz, o bizi yemeyecek.
Bacakları olduğu için ben hiç yemedim, tatmadım. Korkuyorum.
Bacaklar olduğu için ben hiç yemedim. Bakmadım. Korkuyorum.
Ondan.
Ne yaptım? Ha şey bitmiş.
Artapot muydu neydi?
Ablam ineğin de bacakları var, tavuğun da.